Tamam, mükemmel plan. Hadi dikkat et. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Bismillah.
Nazım dayı, Sırat Köprüsü'nde üstü açık arabanla sürat mı yapacağını sandın lan? Ne yapıyorsun? Ne oldu? Dur. Önce şu Hakan Altun maskelerini takalım. İnşallah biri görür de müebbet yer.
Oğlum manyak mısın? Ne diyecekler? Hakan Altun ikiziyle Adana'da araba çalıyor mu diyecekler.
Ya şu Hakan Altun bir türlü müebbet yesin de nasıl oluyorsa olsun ya. Ben bıktım artık bu heriften ya. Gel.
Of.
Teklif ediyorum.
Ne diyorum?
Benimle evlenir misin?
Ne evlenir misin? Dur lan.
Allah'tan rente carcıdan anahtarı aldık.
Tamam lan tamam, sakin ol. Panik yok bak, sakin geç.
Ya heyecanın elim ayağım titriyor ya ortak.
Dur dur.
Ay ya. Ay.
Oğlum, oğlum manyak mısın lan? Niye üstü açık arabanın kapısını açıyorsun Eko?
Ya ben heyecandan ne yaptığımı biliyor muyum Allah aşkına ya? Al kapattım.
Sus. Ay, ay salak ya. Duydular mı acaba ya?
Allah!
Ana vallahi evin küçük çocuğu geliyor koşarak.
Kaç kaç.
Ben anam be, belimi kırıyordum ya. Bas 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 bas.
Arabayı çalıyorlar.
La bu arabanın vitesi nerede? Bir dur. Abi çalıştıramıyorum ya.
Kenafirler, imansızlar, yetişin komşular.
Bir dur ya. Haydi bismillah.
Allah!
Nazım dayı ezdim. Boku çıktı.
Lan oğlum çocuktan kurtulduk işte. Bas gaza bas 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 hadi. Anam.
Canımı alırsınız, arabamı asla.
Aa, kaynana.
Gazla lan gazla, düşen o yolda gazla.
Anne! Nazım dayı! Nazım dayı ne oldu?
Hakan Altun'la ikizi arabamızı çaldılar. Ah.
Gördüğüm kadarıyla annemi de çaldılar. Taksi. Taksi! Canımı alırsınız, arabamı asla! Çok pis adama bulaştınız oğlum. Sizi karım yapacağım, karım!
Ortak biz nasıl bir işe girdik? Kaynanam beni karısı yapmak istiyor ya.
Ya teyzeciğim sen canını da mı düşünmüyorsun? Bırak şu ellerini ya.
Bu araba benim namusum ulan! Verin lan namusumu!
Ya bu kadın kocasına böyle sarılmamıştır ya.
Ortak sen bana bırak. Ben biliyorum ne yapacağımı. Dur sen dur.
Lan! Lan ne yapıyorsun?
Allah'ım. Öpeceğimiz elleri dişliyoruz ya Rabbim.
Aa! Aa, kuduz! Kudurmuş köpek! Kudurmuş.
Oğlum bu nedir ya? Pitbull ağzı gibi elleri var. Kilitlemiş açılmıyor elleri ya.
Aha ileride tümsek var. Oradan zıplatacağım kaynanamı.
Aa!
Bu da işe yaramadı ortak. Ortak.
Adam düştü, yavaşla kaptan! Aa! Oh, oh, oh.
Kaynanam turşu bidonu gibi yuvarlandı ya.
Anam! Oh.
İyi misin ortak?
İyiyim lan iyiyim. Bir şeye baktım.
Dur, dur!
Kaç lan kaç.
Gözünüzü ezberledim Ekrem! Arabamı size yar etmem!
Öndeki arabayı takip et.
Twitter'dan mı?
Kaynanamdan da kurtulduk. Hadi gidelim şu rentacarcıya.
Vallahi Fatos gibi nasıl yapıştı ya öyle. <laughs> Fatos.
Bize ne yapabilir ya Allah aşkına? Bir koydum karı uçtu.
Niye çalıyorsunuz lan yaşlı başlı kadının arabasını he?
Eyvah, korktum soru geldi, anlat anlatabiliyorsan. Abi benim şuradan bir kişi alırsanız ben oraya geleyim. Alakam yok araçla benim.
Şu direksiyonu bir tut ortak. Ya abi ne yapıyorsunuz Allah aşkına ya? Giden dolmuştan sarkıp arabadaki adam mı dövülür ya? Burası orta çağ mı? Burası Adana.
Doğru söylüyor kardeşler. Burası Adana. Hep beraber dövelim.
Abi vurmayın.
Oğlum biz hacamat edecekler. Hacamat bas bas.
Ya sen Adana'nın Batman'i misin? Adaleti niye sen sağlamaya çalışıyorsun sen şu an ya?
Eko bassana oğlum, öleceğiz burada, bas. Allah hala kolu falan.